ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam arkadaşlar Gündoğdu Gıda, Çağdaş Cam, Bigen, Seranit Granit, Akfıs, Sümer Varlık hakkında dedikodu yapacağız. Ama öncelikle küçücük bir Borsa İstanbul'a değinelim. Ondan sonra kağıtlara geçelim. Borsa İstanbul 80 puanlık bir yükseliş performansı ile 9916 puanla kapanışa gitti arkadaşlar. Yine 10.000'e çok yaklaşmış bir durumda kapanışa gittik. Şurada arkadaşlar testere hareketliliği yapıyor. Yatay bir performans var. Şu çizginin altına iniyor, üstüne çıkıyor, altına iniyor, üstüne çıkıyor, alt üst derken böyle yatay bir performans gösteriyoruz. Şimdilik şuradaki tepe noktalarını yukarı atmaya çalışacağız arkadaşlar. Ki gelmiş burada iğne ucu vurmuş yani 9945 noktasına. Şimdi burada arkadaşlar yarın burayı yukarı atıp 10.044'e doğru hareket alma çabası göstereceğiz. Hedef olarak neydi? 9849'un üstünde kalma çabası vereceğiz arkadaşlar demiştik. Üstünde kaldı. Hani aşağıda terk edip de gitmiyor ayrıca arkadaşlar. Burada yatay bir performans gösteriyor. Dediğim gibi 9849'un arkadaşlar altına üstüne altına üstüne sarmal bir şekilde yatay performansını gösteriyor. Şimdilik üst noktadayız. Üst noktadayız. Burayı arkadaşlar kırıp 10.044'e tepki bulma mücadelesi vereceğiz Borsa İstanbul'da arkadaşlar. Önümüzdeki süreçlerde de hem şirketlerimizin bilançolarına bakacağız. Hem arkadaşlar Merkez Bankası faiz kararı, Fed'in gelecek olan faiz kararlarını gözlemleyeceğiz. Buna göre şekil alacak Borsa İstanbul'un genel grafiği. Şimdilik hedefimiz yukarıda 10.044 olacak arkadaşlar. Gündoğdu Gıda bugün tavan çekti arkadaşlar. 57 lira 25 kuruşla kapanışa gitti. Gündoğdu Gıda gerçekten yatırımcısının yüzünü güldürdü diyebilirim bugün. Aşırı bir tepki vererek arkadaşlar. Şuradaki destek noktamız vardı. Buranın üstüne çıkmayı başardı. Şu anda arkadaşlar ilk etapta buranın üstünde kalma çabası vereceğiz. Hani böyle yukarı yönlü vermiş olduğu güçlü tepkinin akabinde ufaktan bir düzeltme hareketine gidebilir kağıdımız. 56 lira 30 kuruş burası bizim şeyimiz olacak. Destek noktamız olacak. Hatta şunu şu tarafa alalım. 56 lira 30 kuruş. Bizim destek noktamız. Yapmış olduğu büyük tepkinin akabinde arkadaşlar ufaktan bir düzeltme hareketi gelebilir. 56.30 öncelikle hedef noktamız olacak. Buranın üstündeki yerimizi yarın korumaya çalışacağız. Eğer hani burayı henüz kırmış değiliz. O çizgiyi kesmiş ama üzerine 2-3 tane bağımsız bar atmamız gerekiyor. O yüzden öncelikle hedefimiz 56.30'un üstünde kalma çabası olacak yarın arkadaşlar. 56.30'un üzerinde kalabilirsek akabinde Perşembe Cuma günü tekrar yeniden 62'lere doğru hareket alma mücadelesi göstereceğiz. Gündoğdu Gıda'da öncelikli olarak yarın 56.30'un üstünde yerimizi sağlamlaştırma çabası göstereceğiz arkadaşlar.
Çağdaş Cam %2.27 oranında bir yükseliş performansı gösterdi. 27 lira 96 kuruşla kapanışa gitti. Çağdaş Cam bugün sürpriz bir şekilde yukarı yönlü tepki buldu arkadaşlar. 28 lira 4 kuruştaki direnç noktasına geldi. Burnunu dayadı, orada kapanışa gitti arkadaşlar. Şuradaki dip noktamızı görüyorsunuz. Orası bizim direnç noktamız. Aslında bugün yukarı güçlü bir tepki almış, bir boşluk vermiş. Bu boşluğu verdiği üzere tekrar yeniden aşağı doğru boşluk almaya yeniden sarkmış. Boşluğu alıp tekrar yeniden yukarı tepki bulunca da 28 lira 4 kuruş direnciyle karşılaşmış arkadaşlar. Tabii bizim için önemli olan burada benim gözetlediğim nokta neydi? 27 lira 4 kuruştu arkadaşlar. Buraya sarkmasını bekliyorum ben. Hala beklentim de bu yönde açıkçası. 27 lira 4 kuruş şeyini, boşluğunu tam anlamıyla henüz almış değil. Fakat burada düşeni dışarı attıktan sonra da ufaktan bir 27 lira 4 kuruşun üstünde bir yatay performans gösterecek gibi görülüyor arkadaşlar. İçindeki kumarcı ne zaman 27'nin altına doğru sarkma yaparsa arkadaşlar, şu kırmızı kalın çizginin altına sarkma yaparsa o zaman ben kademeli olarak giriş yapmayı düşünüyorum Çağdaş Cam'a arkadaşlar. Zaten şirketi biliyorsunuz performans olarak iyi performans göstermiş geçmişindeki şeylerinde, bilançolarında ve bununla birlikte çok fazla küçük yatırımcı olduğunu düşünüyorum içeride. Diğer YouTube kanallarda aşırı övünce böyle herkes içine atladı. Çok fazla aşırı küçük yatırımcı dolunca içine tahtacı da herkesi zengin etmek istemiyor, yukarı sürmek istemiyor. Bu kağıt bize birazcık sabır sınavı verdirebilir arkadaşlar demiştik ki yukarıda 35 seviyelerinden satış yapmıştım ben. 27 lira 4 kuruş boşluğunu almaya iner ise oradan tekrar yeniden almayı düşünüyorum arkadaşlar dedik ki yani daha yukarıdan 35 seviyesinden pahalıya verdik, aşağıdan ucuza geri alıp yerine koyacağız. Burada aslında uzun vade olarak tutabilirdim kağıdı ama aşağıdaki boşlukları verdiği üzere aşağı inmesi muhtemel dedim. Bu yüzden yukarıdan vermiştim. Aşağıdan tekrar yeniden toplayacağız arkadaşlar. 27 lira 4 kuruşu yoklamasını bekleyeceğim. Yarın burayı gözetleyeceğim ben yani. Şimdi diğer kağıdımız Bigen. %5.75 oranında bir dökülme yaptı. 11 lira 48 kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar. Kendisini bu da aşağı doğru saldı. 12 lira 53 kuruşa tutunma mücadelesi verecek demiştim. Tutunamadı. Burayı aşağı doğru saldı, kırdı arkadaşlar. Şimdi yeni gelen şirketlerin birçoğunu beğenmedim demiştim ki ben bunların hiçbirine katılmadım arkadaşlar. Yani yorumlarda falan görüyorum birçok kardeşimiz işte vişne madencilik aldım ne olacak bunun hali, işte Bigen aldım ne olacak bunun hali, ötekini aldım ne olacak bunun hali. Zaten bunların halinin ne olacağı hiç belli olmadığı için katılmadığımı söyledim ben size. Yani bu kağıtların geçmiş performanslarını beğenmedim ben arkadaşlar. Dalgalı bir şeyi vardı. Geçmişi var. Yani 3 yıllık performansında bir karlılığını arttırmış, bir geri düşermiş, bir geri arttırmış, geri düşermiş. Böyle zikzak olarak dalgalı gidiyor. Muhtemel bir olasılıkla şirketler karlılığını arttırmayı başaramıyor. Yani enflasyon karşısında Birazcık eziliyorlar bu şirketler ve buna nazaran konkordato ilan edilmesin diye kurtarmak amacıyla onay almışlar SPK'dan ve karşımıza çıktılar. Şimdi ben şirketlerin geçmiş bilanço performanslarını beğenmediğim için katılmadım. Bunlarda da arkadaşlar halka arz fiyatının orada tutunma mücadelesi veriyorlar demiştim ki aşağı doğru salabilirler. Saldılar arkadaşlar. Şimdi 11 lira 48 kuruş burada kendisine destek arayışı içerisinde görüyorsunuz. Son 3 tane barı yatay bir performans almış arkadaşlar. Şurada kendisine bir destek bulma çabası. Çünkü aşağıda destek noktası yok. Hani şuradan dönebilir diyebileceğimiz bir destek noktası yok arkadaşlar. O yüzden burada arkadaşlar açılışla birlikte yukarı tepki bulma mücadelesi vereceğiz Bigen'de. Evet. Açılışla birlikte buradan tepki bulup yukarı hareket alma çabası göstereceğiz. Yeniden arkadaşlar hedefimiz yukarıda 12.58'e doğru tepki bulmaya çalışacağız ama kağıdın yukarı gideceğinin bir garantisi yok. Dediğim gibi içerideki kumarcı çok fazla yüklenildiği zaman aşağı doğru sürmeye devam edebilir arkadaşlar. Panik havası yaratıp senin elindeki lotu ucuza alıp ondan sonra yukarı sürmeyi tercih edebilir. Ne kadar çok küçük yatırımcı var içerisinde bilmiyorum ama dediğim gibi yani bu kağıt ondan sonra şey falan mesela Akfıs falan gördüğünüz halka arzın fiyatından ne kadar aşağılara indi arkadaşlar. Ege Yapı halka arz fiyatının orada tutunmaya çalışıyor. Muhtemelen onu da aşağı doğru çekecekler bir gün. Bu kağıtların dediğim gibi şirket performansları çok hoşuma gitmedi demiştim. Neyse şimdi bunlar benim hikayem. Burada arkadaşlar açılışla birlikte yukarı tepki bulma çabası göstereceğiz. Burada görüldüğü üzere 3 tane yatay bar atarak oraya tutunma mücadelesi veriyor. Yani destek olarak çalışıyor burası. Bakalım destek bulup yukarı tepki bulmaya çalışacağız. Eğer buranın altına doğru sarkma yaparsa yine nereden döneceği belli olmaz arkadaşlar kağıdımızın. Yukarıda hedef noktası 12.58. Yukarıda hedef noktası 12.58. Hatta şunu şu dip noktasına doğru da indirebiliriz yani şuraya. Öncelikle şurayı kırmamız gerekebilir arkadaşlar. Şöyle getirip evet 12 lira 29 kuruş. Şimdi arkadaşlar burada dediğim gibi açılışla birlikte yukarı tepki bulmaya çalışacağız. Destek noktası olarak çalışacak mı? Yarın hep birlikte bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Diğer kağıdımız Seranit Granit %4.44 oranında bir dökülme yaptı. 11 lira 63 kuruşla kapanışa gitti. Görüldüğü üzere arkadaşlar bu da şuradaki 12.26 seviyesine tutunamayan kağıt. Bunu da aşağı saldılar. İşte size diyorum ya bakın halka arz fiyatına bile tutulamıyor. Zaten piyasa tedirgin. Piyasalar tedirgin abi. Yani Mehmet Şimşek koşturuyor ama faiz indirimi geleceği söyleniyor Merkez Bankası'ndan ama enflasyon verileri düşmüyor. Enflasyon verileri yüksek geldi. Bu da piyasada tedirginlik havası oluşturuyor yani.
Mehmet amcanın daha çok koşturması gerekiyor ki şey olduğu zaman, faiz indirimi olduğu zaman enflasyon rakamlarında aşağı gelmesi gerekiyor ki şirketlerin işine gelsin, bilançoları iyileşsin yani. Bilanço dönemine de girdik. Bundan sonra süreçte bilançolarını gözetleyeceğiz. Bu şirketlerde birazcık zorda görünüyor ama bakalım, bekleyip göreceğiz bilançolar nasıl gelecek. 12 lira 26 kuruş yukarıda hedef noktamız arkadaşlar. Dip olarak da şurayı işaretleyelim. İşte şurada bir üçlü dip yapmış. Buraya tutunmaya çalışacak Seranit Granit de arkadaşlar. Bakın ben bunların hiçbirini almadım. Çünkü geçmişini beğenmedim demiştim arkadaşlar. O yüzden hiç bulaşmayacağım diye söyledim zaten sizlere. 11.23 aşağıda arkadaşlar. Destek noktamız aşağıda 11 lira 23 kuruş olacak. Tam ikisinin ortasında yer alıyor şu anda. Yukarı tepki bulup 12.26'ya doğru tepki alacak mı buna bakacağız, gözetleyeceğiz arkadaşlar. Aşağıda 11 lira 23 kuruş destek noktamız Seranit Granit'te. Şimdi bu kağıt yukarı doğru 3 tane tavan çektiğinde defalarca kez videolarda söyledim. Ben olsam birazcık kar payı alırım. Ben bakın şirketin performansını beğenmedim, girmedim ama ben olsam kar payı alırım. Boşluk vere vere gidiyor. Bu boşlukları almak için aşağı doğru geri çekebilirler arkadaşlar demiştik. Tak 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 taban taban çektiler sıfır noktasına ve bugün de daha da altına sarktı arkadaşlar. 11.23 aşağıda destek noktası, dediğim gibi 12.26'da hedef noktamız yukarıda, arasında duruyoruz. Belki burada yatay performans alabilir bir miktar. Şurada yukarıdan yakalanan kişilerin lotunu ellerinden almak için ucuza satsınlar diye birazcık yatay performans da gösterebilir. Ama öncelikle biz 11.23'e bakacağız. Bunun altına düşmemek öncelikle hedefimiz. 11.23'ün üstünde kalma çabası göstereceğiz. Akfis, Akfen Enerji. Bunu zaten Allah belasını verdi. %2.29 oranında bir çekilme daha yaptı. 23 lira 86 kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar. 24 lirada bir üçlemişti şuraya arkadaşlar. Görüyorsunuz 1, 2, 3 yaptı. Fakat tutunamayıp altına doğru sarkma yaptı arkadaşlar. Burada destek şeyimiz vardı ama orayı da kaybetti. Oradaki desteğini de kaybetti arkadaşlar. Aşağı doğru sarktı. Aşağıda destek noktamız yok. Artık nereden destek bulacak? Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Sadece hedef noktası olarak yukarıda 24 lira hedef noktamız, oraya doğru tepki bulmaya çalışacağız. Hatta bu birazcık aşağıda duruyor. Çizgiler sanki sonradan kayıyor gibi şeyde arkadaşlar. Şöyle şuraya getirdiğimizde 24 lira 4 kuruş arkadaşlar. Hedefimiz 24 lira 4 kuruşu yoklamak olacak. Burayı yoklamaya çalışacağız yarın arkadaşlar. Aşağıda destek noktası yok yani. Gördüğünüz üzere şurayı destek olarak kullanır artık. 3 tane iğne ucu var. 4 tane.
23.80. 23.80 aşağıda destek arayışı içerisinde olduğu nokta arkadaşlar. Şuraya etiketini koyalım. Evet. 24 lira hedef noktamız olacak. Maalesef bu kağıdı çok fazla çektiler aşağı. Gerçekten olağandan fazla. Şimdi hani papağan gibi aynı şeyi tekrarlamak istemiyorum ama hani birçok kağıdın kaderi bu arkadaşlar. Çünkü daha önce de söylediğim gibi bu kağıtta herkese istediği kadar lot dağıtıldı. Herkese 90 bin liralık isteyene 90 bin, 70 bin liralık isteyene 70 bin falan. Yani iki tavan 3 tavan gitse biz sakalımızı alırız falan deniliyordu ama öyle olmadı. Açıldığı gibi taban yedi arkadaşlar. Aşağı doğru hareket kendini saldı. Görüyorsunuz ta halka arz fiyatı nerede? 38 lira 70 kuruş. İki tavan gitse yeter derken arkadaşlarımız iki taban yedi. Ondan sonra da aşağı doğru kademeli olarak devam etti yoluna arkadaşlar. 38 lira 70 kuruş 39 liradan gelen kağıt geldi 23 liraya, bakın aşağı doğru habire hareketliliğini sürdürmeye devam ediyor. Yarın arkadaşlar 23.80 aşağıda destek noktamız, 23.80'in üstünde kalıp buradan destek bulup yukarı tepki bulmaya çalışacağız. Destek noktası aşağıda 23.80. Bunun üstünde öncelikli kalmamız gerekiyor. Sümer Varlık %1.49 oranında bir yükseliş performansı gösterdi. 30 lira 4 kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar. Sümer Varlık bugün aşırı iyi performans gösterdi. Hatta şu yukarıdan da tekrar yeniden geri aşağı doğru saldı kendini arkadaşlar. Şurada bir üçlü tepe yaptı kendisini ama şey yapamadı. Burayı bozamadı arkadaşlar. Şuradaki görüyorsunuz tam 3 tane iğne ucu. Burayı kırmaya çalışacağız. 30 lira 20 kuruş hedef noktamız olacak yani arkadaşlar. 30 lira 20 kuruşu yukarı atma mücadelesi göstereceğiz Sümer Varlık'ta arkadaşlar. Evet şöyle. Şimdi hani söylüyorum ya, ben bunları beğenmedim, ben şunları beğenmedim falan filan. Bu işte şirket. Bu şirketin geçmiş 3 yıllık performansı süper. Karlılığını ikiye katlamayı başarmış. Aynı zamanda da enflasyon da dinlememiş arkadaşlar. Her türlü karlılığını arttırmayı başarmış şirket. İşte görüyorsunuz diğerleri nasıl halka arz fiyatının altına doğru tutunamayıp salıyor gidiyor kendisini. Bakın bu aşağı doğru salmış mı? Hayır. Şurada bize sabır sınavı verdi. Testere piyasası yaptı. Yukarı yönlü çıkmayı başardı arkadaşlar. Bizim burada benim için en önemli olan şey 28-20 şuradaki testere var ya, oraya geri düşmeyelim yeter arkadaşlar. Muhtemelen burada nasıl yatay performans gösterdiyse bir miktar yukarıda da yatay performans gösterebilir. Eğer şimdi yarın 30 lira 20 kuruş bizim hedef noktamız. Eğer burayı yukarı atabilirse arkadaşlar zirveye doğru gözümüzü çevireceğiz. Yeni zirve yapabileceğiz mi? Buna bakacağız. Bundan sonraki süreçte yani Perşembe ve Cuma günü yeni zirve yapabilecek mi? Ona bakacağız arkadaşlar. Öncelikle 30 lira 20 kuruşu test etmeye çalışacağız Sümer Varlık'ta arkadaşlar. Dediğim gibi bu şirketin geçmiş 3 yıllık performansı gayet iyi. Karlılığını ikiye katlamayı başarmış. Her sene katlamış. Buna nazaran da görüyorsunuz. İyi şirket birazcık kendisini belli ediyor açıkçası, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Geri aşağı doğru Salıp da halka arz fiyatının altına gitmeyen kağıtlardan bir tanesi. Diğerlerini maalesef aşağı doğru çekiyorlar. İçinde kumarcı var. Biraz illaki yukarı doğru gidecek gibi tepki alıyor kağıtlar. Yani içindeki kumarcı şirketi beğenmese bile yukarı tepki veriyor ki birazcık insanları içeri çekeyim, ondan sonra sıyırıp kaçarım diyor adam yani. O yüzden dikkatli olun diyorum ama kimse dikkatli olmuyor maalesef, yorumlarda gördüğüm kadarıyla diyeyim yani. 30 lira 20 kuruş hedef noktamız olacak yarın Sümer Varlık'ta burayı yukarı kırmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet canlarım, ciğerlerim, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.